Sevgili vatandaşlarım, seçim mahalline girdiğimiz bu günlerde bizler Bağımsız Türkiye Partisi olarak asgari ücreti tam beş bin Türk lirası olarak tespit ettik. Ve de ev hanımlarına vatandaşlık maaşı olarak bin beş yüz Türk lirası olarak belirledik. Bazı arkadaşlarımız endişeyle peki bunu siz nereden bulup da vereceksiniz diye soruyorlar. Lütfen dikkatle dinleyelim. Bakınız, Türkiye'nin bugün tam iki trilyon gayri safi milli hasılası var. Yani bu ne demektir? Bizim iki trilyonluk gelirimiz var. Paramız var, servetimiz var. Ha bugüne kadar biz milli paraları devreye koymadığımız için bundan hiçbirimizin haberi yok. İkinci madde, üç trilyon dolarlık yeraltı kaynağımız var. üç katrilyon dolar. iki trilyon senyoraj hakkını her yıl kullandığımızda gayri safi milli hasılayla birlikte tam dört trilyon girdimiz olacak, paramız olacak. Bunun mukabilinde bir de vergi gelirlerimiz beş yüz milyar olduğunu kabul ettiğimizde yıllık girdimiz dört buçuk trilyon olacak. Peki buna mukabil çıkan elimizdeki para miktarı ne oluyor bu hesaplara göre? yirmi milyon asgari ücretten maaş alan insanları hesap ettiğimizde beş bin Türk lirasından tam ayda yüz milyar para eder. Yılda bir trilyon iki yüz milyar eder. Peki ev hanımlarının vatandaşlık gideri üç yüz altmış milyar eder. O takdirde bir milyar beş yüz altmış bir trilyon beş yüz altmış milyar giderimiz yılda var. Halbuki bizim elimizdeki meblağ olması gereken para ne? <clears throat> dört buçuk trilyon. Şimdi söyler misiniz? dört buçuk trilyon elinde girdisi olan bir sermaye sahibi bir trilyon beş yüz altmış milyarı ödeyebilir mi, ödeyemez mi? Bunu takdirlerinize arz ediyorum ve bu şekilde düşünenleri de ikaz etmenizi, Bağımsız Türkiye Partisi'nin milli ekonomi modeli saflarında beraber olmamızı, Türkiye'yi ayağa kaldırmanızı teklif ediyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.